Arkadaşlar merhaba, ben İnkılap Tarihi öğretmeniniz Yıldırım Hoca.
Ben Hazret Hoca.
Bugün size İnkılap tarihinde ekonomi alanında yapılan inkılaplardan bahsedeceğiz. Konuya önce Mustafa Kemal Atatürk'ün ekonominin önemine dair söylemiş olduğu bir sözle başlamak istiyorum. Mustafa Kemal şöyle söylüyor. Siyasi askeri zaferler ne kadar büyük olursa olsunlar, ekonomik bir zaferle taçlandırılmazlarsa meydana gelen zaferler kalıcı olmaz, az zamanda söner demiş kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk. Hocam bu sözü nasıl yorumlarsınız?
Mustafa Kemal bu sözle millet açsa kazandığınız siyasi ve askeri başarılarının bir anlam ifade etmeyeceğini dile getirmiştir.
Evet, gerçekten çok güzel yerinde bir söz. İzmir İktisat Kongresi ile devam ediyoruz arkadaşlar. İktisadın ne olduğunu daha önce defalarca söyledik. Burada da hatırlatalım. Ekonomi demek arkadaşlar. Biliyorsunuz bunun bir diğer eş anlamlısı olan kelime ise mali kelimesi. Bu üçünü birbirinden kesinlikle ayırt etmiyoruz. Üçü de eş anlamlı olan kelimeler. Toplanma nedenine baktığımızda İzmir İktisat Kongresi'nin için toplanmış, ülke ekonomisini güçlendirecek, bağımsızlaştıracak konuları görüşmek için toplanmıştır. Yani ülkemizin ekonomisini daha fazla nasıl güçlendirebiliriz? Yabancı devletlere bağımlı olmadan neler yapabiliriz? Bu konuların görüşüldüğü bir kongre olmuş arkadaşlar. Alınan kararlara baktığımızda ham maddesi yurt içinde bulunan sanayi dalları kurulmalıdır demiş. Hocam bu konu hakkında ne söylemek istersiniz?
Şunu diyebiliriz, ülkemizdeki kaynakları kullanarak dışa bağımlı olmaktan da kurtulmuş oluruz.
Evet, küçük işletmelerden fabrikalara geçilmelidir.
Küçük işletmelerde dediğimiz şey, istediğimiz verimleri elde edemeyiz. Bundan dolayı fabrika üretimine geçerek daha fazla üretim elde edebiliriz.
Yani el tezgahlarında uzun sürede az ürün üretilirken fabrikalarda kısa zamanda çok daha fazla ürün elde edebiliriz.
Bundan aynen öyle seri üretime geçmiş oluyoruz.
Evet, bir diğer karara baktığımızda yerli malı kullanımı teşvik edilmelidir demişler.
Ülkemizde bulunan malları kullanarak en azından diğer ülkelere bağlı kalmamış oluyoruz ve paramız da kendi ülkemizde kalmış olur eğer yerli malını kullanırsak.
Evet, biz de buradan yerli malı, yurdun malı, herkes onu kullanmalı diye sloganımızı atalım o zaman.
Aynen öyle, pekiştirelim.
Evet, sanayi özendirilmeli ve milli bankalar kurulmalıdır. Özel sektörün yapamadığı işleri devlet kendisi yapmalıdır.
Şurada şöyle bir şey var. Biliyoruz ki devletimiz savaştan yeni çıktığı için halkta yeterli sermaye yoktu. Dolayısıyla bazı adımların devlet tarafından atılması gerekiyordu. Bundan dolayı böyle bir önlem almışız.
Yani devlet demiş ki kardeşim gel sen işte elinde imkanın varsa yatırım yap, fabrika aç. Ben seni her türlü destekleyeceğim. Ama böyle bir baba yiğit çıkmadığında da yapılması gerekeni devlet kendisi yapmış.
Evet.
İkinci yan başlığımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Tarım alanındaki yapılan çalışmalar. Tarım alanında yapılan çalışmalara baktığımızda aşar vergisinin kaldırıldığını görüyoruz. Hocam şimdi aşar vergisi biliyorsunuz Müslümanlardan, Müslüman çiftçilerden alınan bir ürün vergisi ve o dönemde de devletin en önemli gelir kaynağı. Devlet neden bu önemli gelir kaynağını kaldırmış?
Şimdi aşağı vergisi millet üzerinde ağır bir yük olduğu için kaldırıldı.
Evet.
Çiftçiyi kalkındırmak açısından temel amaç bu. Çünkü çiftçinin üzerinde çok ağır bir yüktü. Kaldırılınca millet eşit hale gelmiş oldu.
Evet, halka hizmet eden bir durum olduğuna göre biz buraya halkçılık diyebilir miyiz? Atatürk'ün halkçılık ilkesiyle ilişkilendirebilir miyiz bunu?
Evet, aynen. Çünkü neden aşağı vergisi sadece çiftçinin üzerinde bir vergiydi. Diğer şeylerden alınmadığı için de eşit hale gelmiş oluyor.
Evet. Sonuçta sırtındaki yükler hafifletilmiş oldu.
Hafifletiliyor.
Tarım alanındaki bir diğer çalışma modern tarım aletlerinin kullanımı teşvik edildi. Neden böyle bir uygulama yapıldı?
Daha fazla üretim elde etmek için tabii. Biliyorsunuz ki ilkel tarımlarda istediğin üretimi elde edemezsin. Ama modern tarımda ne yaparsın? İşte bir traktördür, bir biçer döverdir, bunları kullandığında ne yaparsın? Üretimi 100-200 katına ne yapmış olursun? Çıkartmış olursun. Ondan dolayı modern tarım
Yani 10 kişinin kol gücüyle yaptığı haftalar süren bir işte tarım faaliyetini bir biçer döverle ya da bir traktörle bir günde bir yarım saatte ya da bir saatte yapabiliyoruz.
yarım saat.
Bir diğeri Atatürk Orman Çiftliği kuruldu. Atatürk Orman Çiftliği'nin önemi nedir hocam?
Kurulmasının temel sebebi bu kurumun çiftçiyi eğitmek ve modern tarım aletlerini öğretmektir tabii.
Çiftçiyi eğitmek, modern tarım aletlerinin kullanımını öğretmek. Yani o zaman Atatürk Orman Çiftliği'ne gelen bir adam hem burada makinelerin kullanımını öğrenecek hem de yapması gerekenler, yapmaması gerekenler nelerse bunları da öğrenmiş olacak.
Hem de
Evet, sanayi alanında yapılan çalışmalarla devam ediyoruz. Arkadaşlar sanayi ülke ekonomisinin en önemli parçasıdır. Sanayisi gelişmiş olan ülkeler dünyanın en önde gelen ülkeleri. Bugün baktığınızda işte ABD, Japonya, Rusya vesaire bunları gördüğünüzde bu durumun ne kadar doğru olduğunu anlıyorsunuz. Bizler de Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak sanayide dışa bağımlı olmamak için birçok çalışma yaptık. Hazreti Hocam bunlardan bir tanesi ve en önemlilerinden bir tanesi Teşviki Sanayi Kanunu'nun çıkarılması. Biz bu Teşviki Sanayi Kanunu ile neyi amaçladık hocam?
insanları sanayiye yönlendirmek.
Yani biraz daha açabilir misiniz?
Yani şu şekilde biliyorsunuz ki birçok farklı alanda çalışan insanlarımız vardı ve en fazla verimi nerede elde edebilir diye düşündü devlet ve bu alanın sanayi olduğunu düşündüğü için birçok insanımızı sanayiye yönlendirdi.
Yani devlet parası olan, sermayesi olana dedi ki gelin işte sanayi faaliyetlerinde bulunun. Ben devlet olarak sizi destekleyeceğim. İşte vergi almayacağım. Maddi olarak size yardım edeceğim. Kredi imkanı sağlayacağım. Yeter ki gelin sanayi faaliyetlerinde bulunun demek istedi, değil mi bu kanun?
Aynen öyle.
Evet, Teşvik Sanayi Kanunu'nun ardından arkadaşlar tabi olumlu sonuçlar çıktı. Kağıt, şeker, cam gibi ürünlerin fabrikaları açıldı ülkemizde. 1929 yılına kadar arkadaşlar her yer, her şey yolunda gidiyor iken 1929'da bir perşembe günü arkadaşlar insanlar karanlık bir sabaha uyandılar ve dünya ekonomik krizinin patlak verildiği görüldü. Ekonomik kriz kısaca hocam niçin ortaya çıktı, bahsedebilir misiniz?
İşte Amerika Birleşik Devletleri'nden dolayı ortaya çıkıyor. Buradaki çıkmasının temel sebebi şudur. O zaman da savaşlar meydana gelirken Amerika Birleşik Devletleri birçok devlete para yardımında ve silah yardımında bulunmuştur. Ve diğer devletler zor durumda olduğu için ve savaş halinde olduğu için aldığı borcu geri ödeyemediği için Amerika Birleşik Devletleri'ndeki birçok banka iflas etmiştir ve birçok ülke bundan dolayı etkilenmiştir.
Yani Türkiye'de bu durumdan olumsuz etkilendi ve buna bir takım önlemler aldı. Bunlardan bir tanesi birinci 5 yıllık kalkınma planı hazırlandı. Ne demek hocam bu plan?
Şöyle daha planlı bir şekilde çalışmak için devlet bu planı uygulamaya koydu ve o plan dahilinde hareket etmeye başladı.
Yani işte bir plan hazırlanıyor. Diyor ki ben 5 yıl boyunca ekonomide bu bu adımları atacağım. Böyle bir şey mi?
Aynen öyle. Basamak basamak ilerlemeye çalıştı.
Evet, bir diğer maddemiz ham maddesi Türkiye'de bulunan sanayi yatırımlarına öncelik verildi. Yine daha önce İzmir İktisat Kongresi'nde bu maddeye değinmiştik arkadaşlar. Sanayi alanında gerçekten önemli bir adım. Eğer bir fabrika kuracaksak, bir ürün üreteceksek bu önce ülkemizdeki kaynaklardan olmalı. Dışarıya para akışı şu an için olmamalı diye düşünüldü. Sanayi alanında yapılan yenilikler kısmına baktığımızda yine göze çarpan önemli bir yenilik Maden Tetkik Arama Enstitüsü açıldı. Hocam bu Maden Tetkik Arama Enstitüsü ne işe yarıyor?
Ülkemizde bulunan yeraltı kaynaklarını tespit edip onları çıkarıp işlemek. Temel amacı bu kurumun.
Yani bir yerde maden var mı onu araştırıyorlar.
Evet.
Ardından da varsa çıkarımı ve işlenmesi faaliyetlerini yapıyorlar.
Evet.
Evet, ticaret alanında yapılan yenilikler kısmıyla devam ediyoruz. Sanayiciye, üreticiye ve çiftçiye kredi imkanı sağlamak için Türkiye İş Bankası, Etibank ve Sümerbank gibi bankalar kuruldu arkadaşlar. Hocam bu bankalar böyle zamanlarda ne gibi fayda sağladı bizlere?
Şimdi halkın elinde yeterli sermaye olmadığı için istedikleri iş yerlerini kuramıyordu. Devlet işte bu sermayeyi onlara sağlamış oldu. Bundan dolayı kuruldular.
Yani halka bir anlamda sermaye sağladılar.
Evet, para yardımında bulundu.
Evet, tabii düşük faizlerle hani insanları zora sokmayacak şekilde imkanlar sağlandı. Denizcilik alanında yapılan çalışmalara baktığımızda burada 1926'da çıkarılan Kabotaj Kanunu oldukça önemli. Kabotaj Kanunu ile birlikte iskele ve limanlarımızda gemi işletme hakkı yabancılardan alınarak Türk denizcilere verildi.
Evet, böylece tam bağımsızlık sağlanmış oldu. Biliyorsunuz arkadaşlar, Lozan Antlaşması'yla birçok alanda tam olarak bağımsızlığı sağlarken denizcilik alanında tam bağımsız olamadık. Neden? Çünkü deniz alanında şöyle bir şey olmuştu, bir komisyon oluşturulmuştu. Ve bu komisyon olduğu için de biz istediğimiz kararları alamıyorduk. Ama bunu nasıl önüne geçtik? Bu kabotaj kanunuyla beraber denizcilikte tam bağımsızlığı da sağlamış olduk.
Sağlık alanında yapılan çalışmalara baktığımızda yine devletin, yeni kurulan Türk devletinin halkın sağlığına önem verdiğini görüyoruz. Bu anlamda yapılan çalışmalara baktığımızda Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı açılmış.
Neyse, bu da ek bilgi.
Evet, sağlık alanında yapılan inkılaplardan bir tanesi dediğim gibi yani Sağlık ve Sosyal Yardım Bakanlığı açıldı. Bugünkü Sağlık Bakanlığı'nın temelidir. Peki neler yaptılar? İşte çeşitli yerlere hastaneler, sağlık ocakları inşa edildi. Bu kurumların doktor, hemşire ihtiyaçları karşılandı. Kısaca sağlık konusunda mümkün olduğunca halka hizmet götürülmeye çalışıldı. Yine yapılanlardan biri de arkadaşlar, hatta en önemlilerinden bir tanesi de Hıfzı Sıhha Enstitüsü açıldı. Hocam Hıfzı Sıhha Enstitüsü nedir, ne işe yarar?
Bu kurumun temel amacı işte verem, kuduz, tifüs gibi hastalıkların önlenmesi için aşı ve serum yapan bir sağlık kurumudur.
Yani çeşitli hastalıklar derken verem, sıtma, kuduz aşısı gibi insan sağlığına zararlı veren ve salgın olarak özellikle mesela günümüzde koronavirüs gibi bu tür salgınların önüne geçmek için kurulmuş olan bir kurum.
Evet.
Bu kurumda çalışanlar işte çeşitli aşı ve serumlar üretiyorlar. Salgın hastalıklarla mücadele etmek için.
Aynen, ülkenin ihtiyaçlarını, sağlık ihtiyacını da karşılamış oluyorlar.
Evet. Yine arkadaşlar bunun altına not almanızda fayda var.
İşte tifüs, verem,
Verem.
kuduz gibi hastalıkların aşısında ya da tedavisinde neler yapılacak? Bunların araştırıldığı kurum Hıfzı Sıha Enstitüsü. Arkadaşlar bu videodaki konumuz buraya kadar. Bundan sonraki kısımlarda yine ara ara karşınızda olacağız. Sizler mutlaka evde bu konuları dinledikten sonra defterinize not almayı ihmal etmiyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.